Bismillahirrahmanirrahim. Hem elini bağlayıp boynuna asma, cimrilik etme. Hem de büsbütün açıp saçma, israf etme ki pişman olur, açıkta kalırsın. Çünkü Rabbin dilediğine rızkı bol verir, dilediğine kısar. Zira O kullarından haberdardır, her şeyi görendir. İsra suresi 29 ve 30. ayet-i kerimeler. Hadis-i şerifimizde Allah'a ve ahiret gününe iman eden kimse komşusuna eziyet etmesin. Buhari. Duamız: bizleri ayrılıklardan uzaklaştır. Maddi ve manevi güçlerimizi birleştir. Aramızdaki dayanışmayı güçlendir. Ahirette de cennetinde buluştur ya Rabbi. Amin.